Herkese selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, yine bir çekiliş yapıyoruz. Sizler için yine elimizden geldiğince mutlu edici hareketlerde bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak. Bu çekilişle alakalı detayları birazdan videodan söyleyeceğim ama sizden ricam, bizim üç tane Instagram hesabımız var arkadaşlar. Birincisi evde nokta muhabbet kusu. İkincisi Sefa Erdoğan Budgerigars. Üçüncüsü evde alt tire muhabbet kuşu. Arkadaşlar bu üç hesabı da takip ederseniz sevinirim. Bir de arkadaşlar sipariş vermek için lütfen WhatsApp katalog kısmını kullanın. Orada tüm detaylar var. Sepet oluşturabiliyorsunuz. Ürünlerinizi ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Kafanıza göre hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. WhatsApp'ta profilimizin üzerine tıklayarak katalog kısmına ulaşabilirsiniz. Şimdi arka kameraya geçip çekilişimizin detaylarına değinelim. Dostlar biliyorsunuz yuvalıklarımızı artık yavaş yavaş takıyoruz. Bununla ilgili de bir video çektik. İnşallah bu videodan önce gelecek. Siz şimdi eksik görüyorsunuz ama yıkayarak yavaş yavaş makinamızda. Şunu da belirtelim. Arkadaşlar makinada kesinlikle yıkama işleminde şu bölmeyi kullanın. İçine dökmeyin. İçine döktüğünüzde ilk etapta bu makina durulama yapar. Yani önce bir ıslatır. O sırada deterjanınız çöpe gider. Bunu Virkon S yapabilirsiniz. Klorak yapabilirsiniz. Direkt BİM'den aldığınız, bakın ben BİM'den alıyorum açıkçası. Şu tableti de kullanabilirsiniz. Çok memnunum. Çok güzel arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Makinede yıkıyoruz. Bakın yıka, yıkanacaklar burada. Biz bunları bu arada yıkadık. Sezon bittiğinde bir de sezon başlamadan önce yıkıyoruz ki herhangi bir bakteri vesaire varsa iyice kökünü kazıyalım diye. Bu yüzden kompakt yuvalık yaptırdık. Bu kompakt yuvalıklar da yine Güngör Kafes Şahin ve Orhan abiler tarafından yapılmıştır. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Gerçekten on numara beş yıldız bir yuvalık arkadaşlar. Onu belirtmiş olalım. Şimdi ilk yumurta aşamasında kullandığımız bu sezonki granülümüzden birisi de bu olacak. İnce değil ama birazcık dişe gelen talaş arkadaşlar. Yuvalıklarımızı yıkayıp takıyoruz. Çekilişle alakalı öncelikle birinci olan vatandaşa şu güzel yakışıklı erkeği vermeyi istiyordum. Bakalım.
Ne verirsen elinle o da gelir seninle demişler. Şöyle şuraya bir koyalım. Geç bakalım yakışıklı. Evet. Öncelikle ilk tüyünde olan, şöyle yaklaşalım. Bu yakışıklı parçalı erkeğimizi, ki ben erkek görüyorum. Bunu birinci çıkan arkadaşımıza vereceğiz. Bunun biz yaz dönemine denk geldiği için ve ben de tatilde olduğum için biz buna bilezik takamadık arkadaşlar. Bazen bilezik takamadığımız kuşlar olabiliyor. Onu da belirtmiş olayım. Bileziği olmadığı için bir problem mi değil. Ama ben bunu sizlere hediye etmek istedim. Bunun size kardeşini de hemen göstereyim. Bu kuşun kardeşi arkadaşlar. Anne ve babasını da sahiplendirdik. E, hatta çok sevdiğim bir dostumuza gitti. Bartın'a. Buradan bizi izliyordur mutlaka. Mehmet hocama selam olsun. Evet, birinciye bu kuşumuzu veriyoruz. İkinci kuşumuza hemen geçelim. İkinci çıkan şanslı arkadaşımız da bu kırmızı gözlü Lutino. Yani erkek dişi çok karamsarım. Erkek gibi görünüyor fakat dişi de olabilir. O yüzden cinsiyetlere çok takılmayalım. Arkadaşlar bunu da ikinci olan arkadaşımıza vereceğiz. Onu da belirtelim. Şimdi üçüncüye çıkacak kuşumuzu sizlere gösterelim. Dostlar bu da üçüncü e, hediyeyi kazanacak kişiye gidecek kuşumuz. Bu da parçalı bir dişi. Az önceki erkeğin kardeşi. Bunlar arkadaşlar iyi kuşların altından gelen ince yavrular olabilir ama İnşallah sizleri mutlu edecek, altından iyi eşleme sonucunda güzel yavrular çıkartabilecek, onu belirteyim arkadaşlar. Şimdi çekilişte neler yapmanız gerekiyor detaylara değinelim. Dostlar dayanamadım, bir kişiye daha hediye vereceğim. Bu da dördüncü kişiye vereceğimiz hediyemiz olsun. Arkadaşlar bu kuş küçükken birazcık sağlık sorunu yaşadı. Bu sebeple gelişimini biraz geç tamamladı ama yine üst vasıflardan gelme on numara kuşlardan birisi. Kötü kuş değil. Eğer ki bakmasını bilirseniz on numara bir kuş. Bunu o yüzden dördüncüye veriyorum. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim detaylara. Öncelikle benim sizlerden ricam bu videoyu beğenmeniz olacak arkadaşlar. Sonrasında videonun başında söylediğim üç tane Instagram hesabımız var. Evde nokta muhabbet kusu birincisi, Sefa Erdoğan Budgerigars ikincisi ve evde alt tire muhabbet kusu üçüncüsü. Arkadaşlar bu üç hesabımızı da takip ediyoruz ve bu üç hesabı takip ettiğinize dair ekran görüntüsünü Sefa Erdoğan Budgerigars hesabına Görüntüleri atıyorsunuz D M'den ve numara istiyorum yazıyorsunuz. Bu kadar. Tekrar ediyorum. üç tane Instagram hesabımız var. Onları takip ediyorsunuz ve takip ettiğinize dair ekran görüntülerini Sefa Erdoğan Budgerigar Instagram hesabından bana D M olarak atıyorsunuz ve numara istiyorum yazıyorsunuz. En son arkadaşlar numarayı aldıktan sonra bakın numarayı ben hemen veremiyorum. Yani çünkü benim diğer işlerim de var. Bir bakmışsınız anında cevap gelecek. Bir bakmışsınız üç gün sonra cevap gelecek. Bir bakmışsınız yedi gün sonra cevap gelecek. Ama cevap gelecek. Onu belirteyim. Ben size numara verdikten sonra yine bu videonun altına çekiliş için gerekenleri yaptım, katılıyorum yazmanız yeterlidir. Şimdi oradan oraya, buradan buraya sizi yoruyoruz ama beş dakikalık bir yorma bu. Hakkınızı helal edin. Ama arkadaşlar biz etkileşim istiyoruz. Yani Instagram hesaplarımız arasında etkileşim olsun. Tekrar YouTube'da beğendikten sonra bir de gelip tekrar yorum yaptığınızda bir etkileşim olacak ve videolarımız ön plana çıkacak, hesaplarımız ön plana çıkacak. Yani bunları biz düşünerek sizleri mutlu etmek için yapıyoruz ama burada tabii ki bizler de hesaplarımızı, işte emeklerimizi daha yukarıya çıkartmak için çabalıyoruz ve bu sebeple yapıyoruz. Sonra kimse bana kızmasın, işte şöyle oldu böyle oldu diye. Bir de arkadaşlar belki çekiliş sırasında büyük ihtimalle bir kişiye daha kuş olmasa da farklı bir hediye verebilirim. Onu da söyleyeyim. beş kişinin gönlünü yapmış oluruz. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çekilişin sonucu ne zaman açıklanacak? Çekilişin sonucu Allah nasip ederse Instagram hesabımızdan birinde şu gün, şu tarihte, şu saatte diye açıklanacak. Onu da belirteyim. Şimdi videoyu izlemeden çekiliş sonucu ne zaman açıklanacak diye soru soranlara Instagram'dan cevap vermeyeceğim. Onu da söyleyeyim. O yüzden üç hesabımızı birden takip edin istiyoruz. üç hesapla ne yapıyoruz onu da söyleyeyim. Arkadaşlar birisi benim zaten profesyonel, kişisel, aylık parasını ödediğim hesabım. on üç bin takipçili olan, on iki bin sekiz yüz falan öyle diyelim. Birisi arkadaşlar benim sizlere kuş sunduğum, satılık kuşlarımızı gösterdiğim hesabım. Birisi arkadaşlar yedek hesabım. Evde altını muhabbet kuşu olan hesabımız yedek hesap. O yüzden bunu belirtmiş olalım. Arkadaşlar umarım güzel kuşlara iyi bakabilecek birine çıkar. Çok mutlu olurum. Bakamayacak olanlar lütfen belirtsin. En azından yedek arkadaşlardan bakabileceklere veririz. Orada belirtmiş olalım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kedi bu arada kuşlarımıza zarar vermiyor. Onu da söyleyeyim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.